Herkese merhaba. Bugün bir şirketi vezir de edebilen, rezil de edebilen o sihirli kelimeyi, yani nakit konusunu masaya yatırıyoruz. Bakın, ister dev bir teknoloji şirketi olun, ister mahalledeki o küçük bakkal, nakit yönetimi gerçekten de herkesin ortak derdi. Gelin bu hayati konuyu, bu hikayeyi hep birlikte çözelim. Bu söz, finansın o biraz kuru gibi görünen dünyasını bir anda ne kadar somutlaştırıyor, değil mi? Yani mesele sadece paranın ne kadar olduğu değil. Asıl mesele o paranın ne zaman elinizde olduğu. Çünkü doğru zamanda doğru yerde olmayan nakit, en sağlam görünen şirketleri bile vallahi fena sarsabilir. Evet, yanlış duymadınız. İster uzaya roket gönderiyor olun, isterseniz mahallenizde market işletin, temel sorun hep aynı, nakit akışı. Yani şirkete giren parayla çıkan para arasındaki o inanılmaz hassas dengeyi kurabilme sanatı. Başarının sırrı da tam olarak işte burada yatıyor. Ekranda gördüğünüz bu rakam, yani akıl alır gibi değil. Bu Apple'ın 2024'teki nakit rezervi. Tam 160 milyar dolar. Düşünsenize, bu para birçok ülkenin yıllık bütçesinden bile daha büyük. Tabii bu kadar devasa bir nakdi yönetmek başlı başına bir strateji ve aynı zamanda da bir güç gösterisi. Şimdi gelin konunun tam kalbine inelim. Nakit bir işletme için aslında ne anlama geliyor? Sanırım bunu en iyi anlatan benzetme şu. Nakit bir işletmenin damarlarında dolaşan kandır. Onun kalp atışıdır.
İşte bu benzetmeyi bir adım daha ileri götürelim. O kalp ritmi, yani düzenli nakit akışı, işletmenin hayatta kalması demek. Peki ya o ritim bozulursa? İşte o zaman tehlike çanları çalmaya başlıyor demektir. Nakit yönetiminin bütün olayı bu hassas ritmi korumak üzerine kurulu.
Şimdi genelde sorun hep nakit azlığı sanılır ama madalyonun iki yüzü var. Bakın soldaki gibi kasada atıl duran çok fazla para ne demek? Kaçırılan yatırım fırsatları ve paranın enflasyon karşısında erimesi demek. Sağdaki senaryo ise çok daha tehlikeli. Çok az nakit, yani faturaları ödeyememek, hatta iflası sürüklenmek demek. İşte bütün maharet bu iki uç arasında o mükemmel dengeyi bulabilmekte.
Peki finans kitapları bu denge kurma sanatına ne diyor? İşte tanımı bu. Nakit yönetimi, bir şirketin ayakta kalmasını sağlayan likidite ile büyümesini sağlayan karlılık arasındaki o incecik çizgide yürüme sanatıdır. Kısacası olay sadece para saymak değil, o parayı stratejik olarak planlamak ve kontrol etmek.
Tamam, teori bu. Peki pratikte bu işler nasıl yürüyor? Şimdi gelin işin en heyecanlı kısmına bakalım. Apple ve Amazon gibi devler bu dengeyi nasıl kuruyor, ne gibi dahiyane stratejiler geliştirmişler bir görelim.
Bakın, karşımızda dört farklı stratejik yaklaşım var. Apple gibi devasa nakit biriktirip gücünü koruyanlar, yani istifçiler. Tesla gibi sürekli nakit ihtiyacını zekice yöneten, hayatta kalanlar. Amazon gibi sistemi tamamen kendi lehine çeviren yenilikçiler ve Japon KOBİ'leri gibi krizlere karşı geleneksel yöntemlerle hazırlıklı olan gelenekçiler. Hadi bunlara biraz daha yakından bakalım.
İşte Amazon'un finansal dehası tam olarak burada ortaya çıkıyor. Buna negatif nakit dönüşüm döngüsü diyorlar. Aslında çok basit. Amazon sizden parayı sipariş verdiğiniz an alıyor ama ürünü aldığı tedarikçiye ödemeyi haftalar, hatta bazen aylar sonra yapıyor. Peki aradaki bu sürede ne oluyor? Amazon aslında tedarikçisinin parasıyla kendi büyümesini fonlamış oluyor. Gerçekten de bir finans mühendisliği harikası. Tesla'nın ilk yılları ise sürekli nakit yakma denen, yani giderlerin gelirlerden kat be kat fazla olduğu dönemlerle geçti. Peki Elon Musk'ın çözümü ne oldu? Ön ödeme. Daha ortada araba bile yokken Cybertruck için alınan yüz binlerce rezervasyon depozitosu şirketin kasasına milyarlarca dolar taze para girmesini sağladı. Şirkete adeta bir nefes aldırdı. Peki bu küresel stratejiler bizim pazarımızda nasıl bir karşılık buluyor? Şimdi direksiyonu Türkiye'ye kıralım ve buradaki nakit yönetimi dinamiklerini inceleyelim. İşte bu cümle, Türkiye'deki binlerce, on binlerce KOBİ'nin yaşadığı o klasik paradoksu tek başına özetliyor. Alacaklar vadeli, borçlar peşin. Bu makas bir açıldı mı, kağıt üzerinde çok karlı görünen şirketler bile nakit sıkıntısından batma noktasına gelebiliyor.
Yerel örneklere bir bakalım. BİM ve Migros gibi perakende devleri, raflarındaki ürünleri çok hızlı bir şekilde nakde çevirerek güçlü kalıyor. TOGG gibi dev bir proje ise üretime başlayana kadar nakit ihtiyacını doğal olarak büyük sermaye destekleriyle karşılıyor. Peki ya küçük oyuncular? Mesela e-ticaret satıcılarının en büyük dertlerinden biri ne? Platformların ödemeleri geciktirmesiyle bozulan nakit akışı ve tabii ki o uzun vadelerle boğuşan binlerce KOBİ'miz.
Geleneksel sorunları ve stratejileri gördük. İyi de teknoloji bütün bu denklemi nasıl değiştiriyor? Son bölümümüzde nakit yönetiminin geleceğine, yani dijital dönüşüme odaklanacağız. Artık nakit yönetimi ay sonunda açılan bir Excel tablosundan ibaret değil. Düşünsenize, bu yeni nesil araçlar sayesinde, fintech yazılımları ve banka API'leri sayesinde bütün hesaplarınızı anlık olarak tek bir ekrandan yönetebiliyorsunuz. Yapay zeka, gelecekteki nakit akışınızı şaşırtıcı bir doğrulukla tahmin ediyor. Blockchain ise işlemleri anlık ve çok daha güvenli hale getiriyor. Bu adeta yangın çıktıktan sonra söndürmeye çalışmak yerine yangın çıkmasını en başından engellemek gibi bir şey. Ve işte bütün bu analizin en can alıcı noktasına geldik. Gelir tablonuzda milyonlarca lira kar yazabilir. Hiç sorun değil ama o kar henüz tahsil edilmemiş bir alacaksa, yani kasada gerçek bir paraya dönüşmediyse, inanın pek bir anlamı yoktur. Önemli olan bankadaki, kasadaki gerçek paradır.
Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra bizim buradan çıkarmamız gereken temel ders ne olabilir? Sonuç aslında bu kadar basit ve net. En lüks, en güçlü arabanız olabilir, hiç fark etmez ama deponuzda yakıt yoksa yolda kalırsınız. İşte işletmeler için de durum tıpatıp aynı. Nakit, o yolculuğa devam etmenizi sağlayan yakıttır. Bu yüzden de nakit kraldır. Dün de öyleydi, bugün de öyle.